Aleyhisselam'ın gerçek adı Abdülcabbar'dır. Allah onu nurdan yaratmıştır. Azrail Aleyhisselam'ın 70.000 tane direği vardır. Görünüşü çok korkunç ve çok büyüktür. 4000 kanadı vardır. Bu kanatlarında gözleri vardır. Bütün bedeni gözlerle ve dillerle doludur. Bedeni göklerden ve yerlerden büyüktür. Azrail Aleyhisselam'ın cesedinde yeryüzündeki canlı sayısınca gözleri ve elleri vardır. Bu sayede istediği anda, istediği yerde Allah'ın emriyle canları alabilmektedir. Bir insan öldüğü zaman Azrail Aleyhisselam'ın bedenindeki o insanın iki gözü söner. Azrail Aleyhisselam'ın 4 tane yüzü vardır. Bu yüzlerin birisi öne, biri başının üstüne, biri sırtına, birisi ise ayaklarına doğru bakar. Peygamberlerin ve meleklerin ruhlarını başının üstündeki yüzüyle bakarak, müminlerin ruhlarını ön yüzüyle bakarak, kafirlerin ruhlarını sırtındaki yüzüyle bakarak, cinlerin ruhlarını ise ayaklarının altındaki yüzüyle bakarak alır. Azrail Aleyhisselam'ın bir ayağı cehennemin üstündeki Sırat Köprüsü'nde, diğeri ise cennet üzerinde durmaktadır. Hazreti Azrail hayvanların, böceklerin ruhlarını alırken yardımcı meleklerini kullanır. Ancak insanlara geldiği zaman yardımcı melekler can boğaza gelene kadar Azrail Aleyhisselam'a yardım ederler. Can tam boğaza geldiğinde Azrail Aleyhisselam son hamleyi yapar ve insanın ruhunu kabzeder.